Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ege usulü etli nohut pişirdim. Özellikle düğün yemeklerinde çokça yapılan salçasız harika bir yemek hazırladım düdüklü tencerede. Tarifime geçmeden önce videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hadi buyurun bu güzel yemeği hep birlikte yapalım. Malzemelerim beş yüz gram kuşbaşı doğranmış dana eti, beş yüz gram nohut akşamdan ıslatıp birkaç taşım haşladım. iki adet orta boy kuru soğan ve biraz tuza ihtiyacımız var. Düdüklü tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağını aldım. Üzerine soğanlarını ekleyip ocağıma aldım. Soğanlarım pembeleşene kadar kavurdum. Üzerine etlerimi ekledim. Suyunu salıp çekene kadar güzelce kavurdum. Tuzunu da ekledim bu arada. Etlerim sulanıp gördüğünüz gibi suyunu çekene kadar güzelce pişirdim ve birkaç dakikada yağıyla birlikte kavurdum. Ve üzerine nohutlarımı ekledim. Nohutlarımı akşamdan ıslatıp birkaç dakika haşlayıp suyunu dökmem yeterli oldu. Bir beş dakika kadar da nohutuyla birlikte kavurdum ve üzerini geçecek kadar sıcak suyumu ekledim. Düdüklümün kapağını kapatıp kısık ateşte kırk beş dakika pişirdim. İnanın çok güzel oluyor. Bu şekilde kesinlikle bu yemeği denemenizi tavsiye ediyorum. Ve yemeğim pişti arkadaşlar, servise hazır. Hemen servis tabağına alıp yakından göstermek istiyorum. Umarım sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.